Göstereyim, 12 tane kartım var. Şu anda 8 milyar borcum var.
Benim 7 milyar kredi kartı borcum var. Benim ailem bir tek ailem.
Ödeyebileceksen hangi ay 12, 6 ay, 12 ay, 24 ay, 36 aydan hangisi sana uygunsa buna başvur ve borcunu tasfiye etmeye çalış.
Kredi kartı mağdurları için son bir hafta. Hükümetin takibe düşmüş kredi kartı sahipleri için çıkardığı kredi kartı borçlarını yeniden yapılandırmayla ilgili yasa kapsamında başvuru süresi doluyor. Son gün 4 Eylül.
Allah için söyleyin, kredi kartından sorun olmayan var mı ya bir insan, söyleyin ya.
31 Mayıs 2009 tarihi itibariyle temerrüte düşmüş, yani ihtarname gelmiş, icra takibine uğramış, hakkında dava açılmış tüketicilerin borcunun 60 günlük sürede meclisin öngördüğü tasarıdaki faizlerle çarpılarak bulunacak ödeme planıyla ödemesi öngörülüyordu. 4 Eylül 2009 tarihinde bu yasa sonlanacak. O halde her şeye rağmen başvuralım ve borcumuzu tasfiye edelim.
Haftaya Cuma gününe kadar belirtilen mercilere başvuran kart sahipleri borcunu düşük faizle taksitlendirerek ödeyebilecek. Vadeli ödemelerde ilk taksidin peşin ödenmesi ve ödeme planının imzalanmasının ardından icra işlemleri durdurulmuş olacak. 7 Temmuz'da yürürlüğe giren kanunla birlikte bugüne kadar 81.046 kişiye ait 91.085 kartın 251.721.933 liralık borcu yapılandırıldı.
Merkez Bankası kayıtlarına baktığımızda bu yeni çıkan yasadan yararlanacak sayı 1.126.500'dür. Oysa bunu 874.000 olarak gösteriyorlar.
Ancak borcunu yapılandırmak isteyen birçok tüketici de bazı sorunlarla karşılaştı.
Tüketiciler bu zor yasada bile mağdur ediliyorlar. Mağdur edilmeye çalışılıyor. Öncelikle vekalet ücretini ödeyeceksin, masrafları ödeyeceksin, sonra borcunu taksitlendireceğiz. Bu bir kere doğru değil. Yasa açık. Diyor ki temerrüt tarihindeki ana para artı faizin eğer icra takibine verilmişse, dava açılmışsa masraflar artı vekalet ücretinin sadece %25'i ödenecek. İkinci mağduriyete neden olan konu ne? İşte bu vekalet ücretinin %25'i yerine daha yüksek oranda vekalet ücretleri tespit edilmesi. Ya da ana para artı faiz artı masraflar birleştirerek bunun üzerinden vekalet ücreti alınmaya çalışılması. Tabii bunlar hukuki değil. Bunlar yasanın içeriğine aykırı hükümler.